Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün ne yapacağız? Pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Değil mi? Babayla beraber. Neden? Çünkü hep sahanda yumurtayla, haşlanmış yumurtadan bıktınız. Değişik bir şey yapacağız bugün. Şimdi malzemelerimizi say. Nelerimiz var?
Malzeme, malzemelerimiz tereyağı, tuz, yumurta, üç.
Evet. Kaç tane yumurta kırdık? Üç tane, evet.
Üç tane yumurta kırdık.
Domates.
Domates, kaşar, sucuk, çedar peyniri.
Evet. Şimdi önce ne yapacağız? Önce tuzumuzu alıyoruz.
Önce tuzumuzu aldık.
Ne yaptık? Yumurtanın içine attık. Ondan sonra yumurtalarımızı alıyoruz.
Çırpacağım ben.
Tamam, şimdi sen çırpacaksın da ben çırpayım istersen, olur mu? Dökülmesin.
Birazcığını ben çırpacağım.
Al birazcını da sen çırp hadi. Heh. Hadi sen şurada çırp onu. Tamam. Çırptın mı? Tamam, ver bana şimdi. Şimdi çırpıyoruz yumurtamızı. İlk etapta yumurtamızı çırptık güzelce şöyle. Yumurtamızı burada beklemeye alıyoruz. Şimdi burada püf noktası.
Şimdi hangisinde?
Önce şu tereyağından şöyle bolca alıp ekmeği daha önceden yardık.
Tereyağı. Ek, ek, ekmeğin üstüne sürüyoruz.
Üstüne de içine ekmeği yardık. Ne yaptık?
İçine süreceğiz.
İçini de şöyle bastık. Burada bir çukur oluşturduk ki döktüğümüz malzemeler dışarı akmasın.
Bas ki döktüğümüz malzemeler dışarı yayılmasın.
Ha. Güzelce
O zaman kötü olur.
tereyağımızı sürdük. Şöyle bir daha alıyoruz şöyle bolca. Ha. Hakiki organik tereyağı bu. Tereyağını sürdükten sonra biraz daha alalım da. Heh. Şöyle içine koyduk. Şimdi tereyağını sürdükten sonra kaşar peynirlerimizi alıyoruz. Şöyle güzelce bir altlık hazırlayacağız. Bolca. Koy kızım. Ee, al koy kaşarları sen koy. Heh. Dökmeden ama bak. Tamam. Biraz daha koyduk mu? Tamam. Şimdi altlığı hazırladık. Ondan sonracığıma yumurtamızı alıyoruz. Şöyle güzelce yaydırıyoruz. İçine. Şöyle şurayı.
Ama çiğ yumurta yenmez.
Tabii. İçenler var ama.
Değil.
Şöyle yumurtamızı yaydık güzelce.
Bazen
Bakın şekli görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu değil mi? Yumurtamızı yaydık. Ondan sonra ne yapıyoruz Eylül Hanım? Ondan sonra domateslerimizi, bir tane domates doğradık sadece.
domates.
Kabuklarını soyduk. Şöyle aralara lezzet versin diye bir iki böyle katıyoruz.
Hemen açayım.
Hadi at sen at. Ondan sonra sıra geldi sucuklara.
Sucuk.
Şöyle bolca sucuklarımızı da yayıyoruz.
<laughs>
Malzemeden kaçma. Elin cimri alıştırma. Doldur ye. Heh.
Oy.
Evet. Şimdi en son şu kalan kaşarlarımızı da üzerlerine şöyle güzelce serpiştiriyoruz.
Koyuyoruz. <laughs>
Hiçbir şey kalmasın. Eylül elini çeker misin? Heh. Hı hı. Şöyle hafif bastıralım. Heh. Çok lezzetli olacak değil mi şimdi bu? Şimdi üç tane cheddar peyniri var dilim.
Cheddar.
Dur. Hayır. Bir dakika. Onu elleme. Şimdi annen yemiyor cheddarlı. O yüzden şuraya koyacağız bir tane.
Bir tane ben koyacağım.
Al koy. Oraya değil. Heh. Şöyle bak biraz daha üstüne doğru. O tarafa geçme fazla. Heh, şöyle.
<laughs>
Cheddar'ları normalde şöyle koymamız lazım ama annemiz cheddar sevmiyor. Sevmediği için de biz bir bölgeye koyuyoruz sadece.
Böyle koy.
Heh. Cheddar bunu güzel yapacak.
Tuz koyma.
Tuz koyduk. Ondan sonracığıma ekmeğimizi kapatıyoruz.
Fırına atıyoruz. Kapattı.
Bir dakika daha dur. Biraz daha tereyağı alıyoruz.
Ama üstüne bu sefer.
Şöyle üstüne de biraz bir tereyağı sürelim. Heh. Şöyle. Hatta bir parça daha koyalım şöyle şuraya. Ondan sonra daha önceden hazırlamış olduğumuz ha, e, olsun, bir şey olmaz.
Baba bunu sürmedi.
iki yüz derecede fırını ayarladık. Şimdi Eylül sen oradan çekil, yanarsın sıcak. Fırınımızı açıyoruz. iki yüz derecede şöyle on beş dakika
Bekletiyoruz.
pişsin diye bekleyeceğiz. Sonra çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ara ara açıp kontrol ediyoruz. Bir herhalde bir on dakika daha kaldı mı bu çıtır çıtır çok güzel olacak. İnşallah Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. E, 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 videoları beğendiyseniz
Evet.
e, tekrardan yemek videolarını çekebiliriz.
Evet. Bir de ne yapacağız şimdi biz daha sonra?
Bak pizza.
Pizza yapmayı planladık değil mi?
Hı hı.
Onun da videosunu atacak mıyız?
Evet, atacağız.
Beraber yapacağız. Tamam. Tamam. Şimdi fırından çıkınca da göstereceğiz. Nasıl pişmiş mi diye. Şöyle camdan bir bak bakalım. Kaşarlar erimiş mi?
Erimim dur. Evet, erimiş.
Erimiş. Daha biraz daha var. Değil mi? Biraz daha kalsın.
Şuradaki tereyağı erimemiş.
Tamam.
<laughs>
Aysima ne yapıyorsun kızım? Sen kahvaltıyı beklemiyor musun? Sen ne yiyorsun bakalım bir? Ana börek yemiş bu. Her tarafa dökmüş bu ya.
Börek yiyor, bir de kardeşim ezilmiş yumurta yiyor.
Evet.
Suyla.
<coughs> Ona da verelim peynir.
Bak çiçeğim.
Evet, ciciler değil mi kızıma? He? Sana da verelim pişirdiğimiz ekmekten, yumurtalı ekmekten. He? Yiyecek mi? Mama yiyecek mi? Duydun mu sen?
Eylül doymuş bu. Bak üstünü çıkaracak şimdi. Bak bak bak. Doymuş tamam. Evet. Aslan parçası pişiyor. Cheddarlar erimeye başladı. Eylül buna biraz daha tereyağı sürelim kızım bunun üstüne.
Neden?
Çıtır çıtır olur. Dur biraz tereyağı sürelim biz buna biraz daha.
Hayır.
Pişmeye devam. Ee, içindeki yumurtalar da daha iyi pişsin diye biz üstünü açtık. Daha sonra kapatacağız. Elin çiz kızım o. Çiz değil mi? Aysima çiz. Evet. Çiz o. Kızarmaya başladı yavaş yavaş. Yumurtalar da pişiyor. Tereyağı da sürdük üstüne altına tekrar. Eylül gel. Gel bak. Aysima sen kızım çekil yanarsın. Çok sıcak. Sen git. Şimdi şöyle bir alt. Üzerini açtık içi daha iyi pişsin diye. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Fırınımızı kapatalım. Şimdi ekmeğimiz çıtır çıtır olmuş gördüğünüz gibi. Kapadı. Eylül gelir misin? Şimdi üzerine biraz daha yumuşasın diye hafif sıcakta tereyağı da sürüyoruz. Bolca. Yani güzel bir kahvaltılık oldu, çıtır çıtır. Çocuklar çok sevecek. Biz ilk defa yapıyoruz böyle bir şey. Hatta yani icat ettik desek yeridir. Siz de deneyin, seveceksiniz. Eylül gelir misin? Diyeceğim bir şey var mı? Eylül acıktı da. He?
Like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Tamam, unutmazlar, like atarlar. Şimdi tekrar bir açalım, içini gösterelim şöyle.
Bir de abone.
Evet.
Abone lan dedim.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun.